Sayın Şanlıoğlu, şimdi yine hep aynı gençler kısmına geliyorum. Çünkü yeni seçimde yepyeni bir kuşak gelecek ve bu yeni kuşak ilk defa e, oy kullanacak. Şimdi bu tehdit dili, e, özellikle sosyal medyada, Twitter'ı ele alalım.
Hı hı.
Oradaki linçler, e, oradaki söylem dilinden nasıl etkileniyor gençler? E, ikincisi de rol model olarak alıyorlar mı siyasetçilerin bu tavırlarını diyelim? Böyle siyasetçilere bir <laughs> taş atmış olayım.
Hiç almasınlar.
Şimdi ben aslında bu sorulara birkaç perspektiften cevap vereceğim.
Lütfen.
Birincisi aslında Türkiye ve dünyadaki siyaset gündemini bir anlatayım. Farkları bir anlatalım. Ondan sonrasında e, şimdi Türkiye'de bu hakaret dili ve tehdit dili nasıl başladı ona bakalım. Bir de üçüncü konu başlığım olarak da bugün bir az önce okudunuz işte e, bir genel başkanın bir kişi hakkındaki ifadesini.
Evet.
Bir de onun e, bence iyi bir yanı da var. Bir de onu bir anlatalım aslında. E, bunları hızlıca e, üzerine geçeceğim. Birincisi şu, gençler arasında şu, hızlıca toparlarım, hiç merak etmeyin.
Yani süre kısıtımız var. O, tamam peki.
E, şimdi şöyle bir durum var. E, bu gençlerde bayağı yaygın bir şekilde bu sosyal medyada haber oldu. E, Norveç'te bir Adalet Bakanı var. E, yirmi sekiz yaşında. İtalya'da tatile gidiyor ve tatilde sörf tahtası üstünde bir fotoğrafı var.
Evet.
Ve o sörf tahtası üstündeki fotoğrafta can yeleği takmadığı için e, gündem oluyor ve muhalefet diyor ki sen Adalet Bakanısın, sörf tahtası üstünde fotoğraf veriyorsun ama can yeleğin üstünde yok.
Hmm, evet. Evet.
Şimdi inşallah yakında biz böyle bir gündemlere doğru gideriz diye umut edeyim. Yani ben, ben konuyu böyle, böyle açmış olayım. Ee, ben bu, bu günlerde uzak olduğunu düşünmüyorum. Umarım bunlara doğru gideriz. Şimdi bir, bir dönemde ben İngiltere'de bir eğitim almaya gitmiştim.
Peki.
Orada da e, hiç unutmuyorum, bir gün haber böyle dört beş gün gazetede haber oldu. Orada çoğu gazete ücretsiz dağıtılır böyle metroya girerken çıkarken. Bir penguenin selamlaması var, askeriyeyi selamlaması. O işte penguen hasta mıymış, işte tam askeriyeyi selamlayamamış mı vesaire, bir gerçek penguen. Bu uzun bir süre haberdi. Tabii ayrı konular ama inşallah bunlar da bizim için gündem olacak günlere doğru gideriz diye önce umudumu ifade edeyim. Şimdi ikinci kısma geleyim. İkinci kısım şu.
Peki çok özür dilerim. Şunu soracağım. Hiç böyle gündemimiz oldu mu Türkiye'de?
Olmadı.
Hiç olmadı.
Normal.
Yani yirmi yıl AK, AK Parti'den önce de olmadı sen.
Bir penguen gündemimiz oldu ama işte Gezi döneminde bir
O da Gezi'de.
O farklı bir penguen
penguen gündemimiz oldu ama yani.
<laughs> O
oldu.
Farklı bir penguendi.
başka. Yani AK Parti'den önce de olmadı. Hiç böyle bir şey hatırlayamadım.
Mizah vardı hiç olmasa.
Mizah hariç olmaz.
Mizah vardı.
Tamam.
Şimdi e, başka bir kısma geçeceğim. Şimdi o e, tehdit içeren mesajı okudum. Ya siz de ifade ettiniz zaten, okudunuz. Ben iyi yanına şöyle bakıyorum. Geçen bir edebiyat sempozyumuna katılmıştım. E, orada Türkçe kullanımındaki kelime sayısı, günlük yaşamdaki kelime sayısının günden güne düştüğü yazıyor.
Hı
Günden güne daha az kelimeyle konuşuyoruz. Daha az kelimeyle konuştuğumuz için daha az düşünebiliyoruz. Daha sistematik hareket etmemiz azalıyor.
Hı.
Şimdi orada gerçekten bayağı Türkçe kelimeler, eski Türkçe kelimeler, günlük yaşamda kullanılmayan kelimeler kullanılmış.
Bahçeli bu konuda çok iyi.
Evet, bu bence iyi yönü bu. Yani ben orada iyi yönden oradan bakıyorum. Ama ikinci kötü yönü de şu, bu aynı zamanda bir suç. Yani tehdit suçu Türk Ceza Kanunu yüz altıncı maddesi ve devam maddelerinde var. Bu Türk Ceza Kanunu herkesi bağlıyor. Yani o yönden onu ifade etmiş olayım.
Herkesi bağlıyor derken ama Cumhur İttifakı'nı bağlamıyor Doğacığım.
Yani e, biz eskiden söz vardı işte Ankara'da hakimler var diye.
<laughs>
E, hem Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beşinci madde hakareti kapsar ve devam maddeleri, hem de Türk Ceza Kanunu yüz altıncı maddesi tehdit ve devamını kapsar. Aslında Eren Bey de güzel ifade etti. Ne onlar yapabilir ne de onlara yapılabilir. Bunlar gerçekten e, çok kritik konular toplumsal yaşama adapte olmak için. Peki bu tehdit ve hakaret niye var? Aslında bu tehdit ve hakaretin olmasında bir sonucu var. Yani neden bu buraya gelindi? Yani aslında onlar da tabii belki bunlarsız siyaset yapmak isterlerdi.
Hı hı.
Ancak ciddi bir performansınız yoksa, söyleyecek sözünüz yoksa ya da bir projeniz yoksa işte bunlar oluşuyor. Şimdi buradan bu işi gençlere bağlayacağım. Son kap, son maddem olarak ve süremi de kullan, tamamını kullanmış oluyorum inşallah. Orada
Sürenizi çok idareli kullandınız. Daha süreniz vardı.
ya meslekten de kaynaklı bunu iyi yaptığımı düşünüyorum.
Devam edebilirsiniz. Öyle mi? Peki.
Şimdi e, orada da şu var aslında e, gençler ve kadınlar, yani bunların ikisi siyasette olması gereken çok önemli iki figür. Hatta Türkiye Cumhuriyeti kadına seçme seçilme hakkı veren Avrupa'daki ilk ülke ve gerçekten o çağa baktığınız zaman çok öncü bir ülke ve ciddi bir perspektif ortaya koyuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bugünden bakınca belki daha kolay gibi geliyor ama o günün şartlarını değerlendirdiğiniz zaman çok radikal bir hamle ve çok doğru bir hamle.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz kadınların ve gençlerin siyasete girmesini istiyoruz. Her parti istiyordur bunu muhtemelen.
Yani.
Her parti de buna yönelik çalışmalar yapıyor. Zaten kadınlar ve gençler gelsin diye.
Hı hı.
Ben yetmiş sekiz il gezdim bu iki buçuk yıl içerisinde partide görev aldığım süre boyunca ve yetmiş sekiz ilde neredeyse her bölgede kadınlar ve gençlerle bir araya geldik. Şimdi orada tabii birçok sebep var. Niye siyasete gelmiyorlar, girmiyorlar gibi. Burada en bariz, yani her yerde gördüğümüz şey şu: siyaset kirli diyor.
Tabii tabii.
Şimdi siyaset neden kirli diye alt başlıklara gidiyorsun. İşte orada da tehdit dili, hakaret dili, bel altı vuruşlar. Çok enteresan. Bunların olduğu yerde girmiyor. Ve özellikle bu dil düzelmeden siyasete iyi insan kaynağını da almak çok zor. Ve biz eğer iyi insan kaynağını siyasete alamaz isek, şu an bambaşka bir şeyden ifade etmeye çalışacağım, Türkiye'nin gelecek yönetimi de çok iyi olamaz. Yani bunu ben her parti için söylüyorum. Her parti ne kadar iyi insan kaynağı alabilirse bu ülkenin geleceği için o kadar iyi projeler çıkartabilir, o kadar iyi uygulamalar yapabilir. O yüzden bugün bu yapılanlar aslında sadece bugün bugünü etkilemiyor, geleceği de etkiliyor.
Kesinlikle.
Hı hı.
Mesela işte Doğan Bey'in e, oğlundan bahsettiniz. İşte girmiyor mesela, hakaret var diyor. Hatta Cenab Şahabettin'in çok güzel bir sözü var.
Nezaket diyor, ister çarık giysin, ister iskarpin, bastığı yeri kirletmez diyor.
Hı hı.
İşte bize nezaket olmadığı için her herkes bastığı yeri kirletiyor ve siyaset böyle bir hale geldi.
Hı hı.
Bunları toparlamadan da biz gençleri ve kadınları sisteme sokamayız.
Hı hı.
Ve gençlerin ve kadınların olmadığı her sistem topal olmaya mahkum. O yüzden e, burayı da bütün siyasi partilerden tüm temsilcilerine, herkese, yani hem Cumhur İttifakı'nın bütün temsilcilerine, hem Millet İttifakı'nın tüm temsilcilerine, hem de diğer işte bu ittifaklarda olmayan partiler için de e, kendim şahsen ve bir genç olarak bu ülkenin bir vatandaşı olarak çağrımdır.
Peki. Hı hı. Hı hı.
Gerçekten bu ülkesini seviyorlarsa özellikle bu tehdit ve hakaret dilinden bir önce çıksınlar. Herkes projesini anlatsın. Herkes gelecek vizyonunu anlatsın. Biz bunlar üzerinden konuşalım. Çünkü bu kaliteli insan <coughs> işi değil.
Toparlayalım lütfen.
Kaliteli insan gerçekten fikirleri ve olayları tartışır. Kalitesiz insansa insanları tartışır. Ben o yüzden de insanları da tartışmak istemiyorum.
Hı hı.
Sadece bu e, vizyonu ortaya çıkartmak istiyorum.
Peki. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.